Sadece bu sezon attığı iki gol yok. Sezon başındaki maç özeti bize gelmemiş. Cagliari, Spezia çok aradık o iki golü. Ama onun dışındaki golleri var değerli seyirciler. Her türlü golü atmış.
Çok net bir kere onu söylemek lazım. Bir kere oyuncu, bunun da Türkçesini bulamıyoruz bir türlü. Değerini bulamamış mı diyelim. Yani daha hak ettiği yerden çok daha iyi yerlere gelmesi gereken bir oyuncuydu bence. Bu yeteneği.
Overrated, underrated konusundan mı bahsediyorsunuz hocam?
Overrated, underrated. Evet, underrated kalmış bir oyuncu bence yani. Çok yetenekli bir oyuncu.
Değerinin altında kalmış bir oyuncu.
Yani en azından Cagliari seviyesinin yukarısına da çıkabilecek yeteneği olan bir oyuncuydu. Bir de uzun zamanlar beri iyi performans sergiliyor. Yani şöyle düşün, orta alt sınıf bir Serie A takımında devamlı performansınız iyi. Ve oyuncunun hemen hemen tüm yorumcu arkadaşlarımın söylediği gibi böyle tipik bir santrafor da diyemiyoruz oyuncuyla alakalı. Ama bir orta saha, bir 10 numarada değil. İkisinin arasında kalmış benim en çok beğendiğim oyuncu tipimi. Gelip orta sahalara kadar gelip iyi top kullanan, adam geçme becerisi çok fazla olan, çok enteresan pozisyonlarda çok rahat adam ekart edebilen ama her şeyden önce önemlisi senin söylemiş olduğun gibi gol atma çeşitliliği çok çok burada dikkat çekici. Röveşatayla gol atı var, sol ayağıyla var, sağ ayağıyla var, frikikten var, topunu dibine girerek attığı goller var. Şimdi ekrana geliyor. Yani böyle bir oyuncunun, ben Weghorst'ta başka oyuncular tabii ama onunla ilgili yaptığım yorumu Pedro transfer olursa ona da söylerim. Fark yaratır. Bir kere daha göze hoş gelen bir oyun tip modeli var bir kere oyuncunun. Maharetli bir oyuncu, becerili bir oyuncu, hırslı da bir oyuncu aynı zamanda. Ama kulüp, şurada da asiste çok takıldım ya, muazzam bir asist. Kulübün isteyeceği para çok önemli tabii ki burada. Ellerindeki en kıymetli oyunculardan bir tane, en kıymetlisi diyelim. 30 yaşında olmasına rağmen bak şu frikik eliyle atmış gibi sanki. Ama Galatasaray takımı,
Takımın kaptanlığını yapmış bir oyuncudan bahsediyoruz sezon boyunca.
evet yani teknik olarak da zaten çok,
2014'ten beri Cagliari'nin oyuncusu hocam. Yani 255 maça çıkmış Cagliari ile.
yani Hünkar bir şeye baksana. Bundan 2 sezon öncesine bak. İki sezonuna bak.
Bakalım. Hı.
Ben bakıyorum şimdi.
Bak.
19 gol 4 asist, 16 gol 3 asist demiyorum. Yani bu başarıdan sonra iyi bir önemli performans çünkü oynadığı takımı da göz önüne almak lazım. Şimdi bir oyuncu bu kadar başarılı oluyorsa gol anlamında, asist anlamında sanki seviye atlamalı diye düşünüyorum ben. Kaldığı ligde de olabilir bu, Serie A'da da olabilir. Yani oradan bir yukarı atlaması lazımdı oyuncunun. Bence atlayamadı yani takımın küme düşmesi Cagliari takımının belki de Galatasaray adına çok büyük bir avantaj olacak. İstenilen finansal şartlar yerine gelirse iyi bir transfer olur.
Oyuncu da gelmek istiyor. Oyuncuyla anlaşılmış. Böyle bir tabloda bu transferin yakın zamanda bitirilebileceğini tahmin ediyorum. Çünkü transferde Galatasaraylı taraftarlar da bir isim beklentisi içinde. Her ne kadar Erden Timur basın toplantısında biz önce ismi çok büyük olan bir futbolcuyu transfer edip ardından diğer işlerimizi halletmeyeceğiz. Biz bir plan dahilinde
Warm welcome to everyone across the globe. We should be underway very shortly. The players Will be with us any time now. And our live game is Galatasaray against Real Madrid. I'm Peter Drury, and seated in the experts' hot seat is our man Jim Beglin.
Well, thank you very much, Mr. Drury, and hello to everyone.
Jim, who do you pick out as the telling individual today?
Well, a man with incredible energy levels, David Alaba, always advancing, but he's diligent in his passing and crosses with care. He can also smack an effort to go with that left foot. And he's very solid in his defensive work too. So yeah, have a look out for him.
Yeah, the scourge of so many strikers. Modric, and it's Benzema. Goes wide. Feghouli. Passes it through. Real chance! It's come loose.
Well, when the keeper lost control of that, usually a striker would react first, so that defender deserves praise.
Van Aanholt tries a through ball. Oh, he certainly caught him there. It's a free kick. That was venomous. And it's Benzema. Couple of decent early chances. It bodes well for an exciting game. Out to the flank. Is it in? Oh, great low ball in.
Oh, how has that not ended up in the back of the net? It was a cracking ball in the way he drilled it across and kept it down too.
Shapes to shoot! Oh, that's a waste.
Probably not his best option. I think goalkeepers are normally happy for players to have a go from there. Well, that's what's called setting your stall out. They've begun with great conviction and efforts at goal are mounting up. This is good play.
Feghouli.
Patrick Van Aanholt goes long and
Bakmak lazım galiba.
Siz bir yerden haber almışsınız.
forward.
Haber aldığınız kişiye söz vermişsiniz.
Pumps it forwards.
O yüzden <laughs> şu anda yayında gülemiyorum da.
Alaba, great challenge.
Dişimden ameliyat oldum. Şu an
Benzema.
Geçmiş olsun.
diş olmadığı için gülemiyorum. Beni güldürmeyin ama böyle bir tablo söz.
Bakmak lazım galiba.
Siz bir yerden haber almışsınız. Haber aldığınız kişiye söz vermişsiniz. O yüzden <laughs> şu anda yayında gülemiyorum da.
No goals as yet. Out to the left it goes.
Dişimden ameliyat oldum. Şu an diş olmadığı için gülemiyorum.
Geçmiş olsun.
Beni güldürmeyin ama böyle bir tablo söz konusu. Erman'ın verdiği bilgiler bu yönde.
Now the pass.
Joao Pedro konusu. İtalya maçı öncesi konuşmuştuk, hatırlar mısınız?
Aimed long and direct.
Evet.
Joao Pedro'yu. İlginç bir yaşam hikayesi var.
Evet.
İtalya milli takımına gelme hikayesi.
Alaba. Daniel Carvajal.
Ama Joao Pedro Galatasaray'a gelmek istiyor.
Forward it goes.
İşte Cagliari formasıyla Joao Pedro'nun geride kalan sezonda attığı gol.
Lofted into the middle. Timely intervention.
İtalya
I've managed to get it away. Oh, the ball's come loose. Yeah, that does look a foul. Referee's given a free kick.
golleri var değerli seyirciler. Her türlü gol.
Benzema is now in the last chance saloon.
Evet.
Oh, no, that's not the ball he wanted. Boots it upfield. Looks to thread it through.
Sadece bu sezon attığı 2 gol yok. Sezon başındaki maç özeti bize gelmemiş. Cagliari, Spezia çok aradık o iki golü.
And it's Benzema.
Ama onun dışındaki golleri var değerli seyirciler.
Fires from distance.
Her türlü golü atmış.
Çok net bir kere onu söylemek lazım.
Feghouli. Plays it out to the wing. Sticks in a foot to win it back. It's been intercepted, and that will come to nothing. Modric. Looks like a good ball through. Half an hour played now. Looks to slip it through. That's a decent ball. Chance! Hits one!
Bunun da Türkçesini bulamıyoruz bir türlü.
Oh, he did the hard part right, but fluffed the finish.
Değerini bulamamış mı diyelim. Yani daha hak ettiği yerden çok daha iyi yerlere gelmesi gereken bir oyuncuydu bence.
Well, we call that the slide rule pass. Timed to absolute perfection. Quality ball.
Patrick Van Aanholt gets his foot in there.
Aslında kalmış. Benim en çok beğendiğim oyuncu tipi. Gelip orta sahalara kadar gelip iyi top kullanan, adam geçme becerisi çok fazla olan, çok enteresan
Could have been in, just needed a better final ball.
Yeah, I think the problem there was that the pass was telegraphed.
pozisyonlarda çok rahat adam ekart edebilen ama her şeyden önce
An easy read for the defence.
Modric thrust towards the front line.
kadar gelip iyi top kullanan, adam geçme becerisi çok fazla olan, çok enteresan pozisyonlarda çok rahat adam ekart edebilen ama her şeyden önce
Good challenge, he just stood firm. He's picked him out. He's off on a marauding run. Alaba pumps it upfield. Oh, good determined running there, but one back by the defence. Aim forward. Oh, it's opened up nicely for him. Drilled in low. And oh! Well, the ball's come loose and the chase is on. Feghouli tries to get it forward quickly. Tries a through ball. Alaba gets good distance on it. Plays it out to the flank. Feghouli cuts it out. Ball's loose. Who's getting there? Nothing wrong with that tackle. Ball won cleanly. There's a move that looked promising, but eventually thwarted without doing any harm. Daniel Carvajal does well there, alert. Alaba. And that'll be the final action of the first half.